8. Sosyal yaşam yolu ile beslenme. Korku, stres, kaygı koşullarında canlılar sağlıklarını kaybederler. Ibn-i Sina korku, stres ve kaygının sağlığa etkisini anlamak için bir deney yaptı. Buna göre iki kuzuyu aynı kafese koydu. Kuzular aynı yaşta, aynı kiloda ve aynı cinsteydiler. İki kuzuya da aynı yem, aynı miktarda verildi. Yani ikisi arasındaki tüm şartlar eşit olarak sağlandı. Fakat yan kafese de bir kurt konuldu ve bu kurdu sadece kuzulardan bir tanesi görebiliyordu. Ibn-i Sina bir süre sonra kuzulardan birinin diğerine göre çok daha çelimsizleştiğini ve güçsüzleştiğini gördü. Hatta bu kuzu bir süre sonra hastalanıp öldü. Hakiki akıl sağlığını tesis etmek için her şeyden önce maddi sıkıntıyı ortadan kaldıran ve her kişideki yaşam güçlerinin serbestçe gelişmesini sağlayan bir sosyal çevre gereklidir. Wilhelm Reich.